Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün benim doğum günüm.
Bugün benim de abisinden yine.
Annemler bana tam dört tane hediye almışlar. Onları açacağız.
Evet.
Ben ilk önce en küçüğünden başlamak istiyorum. İçinden çerez gibi ses çıkıyor arkadaşlar. Ama çerez olmadığından eminim.
Evet.
Çok merak ediyorum. Açıyorum. Aşırı merak ediyorum. Ve yaşasın. Boncuklara bayılırım. İçinde hem de kordon da var. Teşekkür ederim anneciğim.
Evet.
Sanırım sen seçmiştin. Evet.
Bunu ben seçtim ama.
Şimdi bir tane de Abdullah'ın aldık, aldığından açacağım. Bunu hiç anlayamamıştım. Ne çıkıyor?
Ta-da-da-da.
İnanmıyorum. Arkadaşlar. Muhteşem. Çok teşekkür ederim Aguş.
Ben seçtim.
Sen bunları benim sevdiğimi nereden biliyorsun? Akıllı şey. Evet, şu hediyeyi de koyuyorum. Şimdi bir küçük hediye daha var. Ondan sonra en büyük hediyeye geçeceğiz.
Ben. Evet, en büyük hediye.
Bunu da annem seçti. Yanlış bilmiyorsam.
Evet, annem seçtim. Şunu ben seçtim.
Ya, tamam. Nerede? Açılışı nerede? Açılma kısmı nerede? Heh, burada bulduk. Açıyoruz. Açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakın ne çıkıyor?
Bir tane daha.
Yok artık. Sim. Bayılırım simlere. Ama hep yerlere dökebilirim. <laughs> Ama bu sefer dökmeyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar harika.
Evet. Abam için bunu seçtim.
Şimdi en merak ettiğim bu arkadaşlar.
Evet.
Bunun içinde sanki birkaç şey varmış gibi ses geliyor.
Bakalım. Senin çok beğeneceğim bir şey.
Dur tam. Arka...
Lego!
Yaşasın arkadaşlar. İnanmıyorum. Minik bir set Lego almışlar.
Evet, bir, sen beğenirsen yine alacaktık.
Bayıldım.
İçinde tavşan yer, bu yer. Bunlar yer içinde.
Çok güzel. Bayıldım hediyelerime. Gerçekten. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz arkadaşlar.
Dur, dur, dur. Be beğenmeyi, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.